Selamünaleyküm arkadaşlar. Kübra İbiş YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Kübra İbiş. Hepinize güzel, hayırlı bir gün diliyorum. Bugün sizlere e, çiçeklerin ortasında kullanacağımız farklı bir tohum anlatımıyla geldim. İnşallah e, bu şekilde arkadaşlar tohumlarım. E, örnek gösterecek olursam bu şekilde çiçeğimizin orta kısmında kullandım ben. Oldukça güzel ve gösterişli duruyor. E, dilerseniz tohumun anlatımına geçelim. İplerinizi ayarladı iseniz inşallah. Tekrar bu tohumlarımı gösterecek olursak yakından bu şekilde göstereyim arkadaşlar. Top şeklinde ve oldukça güzel gösterişli bir model. Sarı ipimi elime aldıktan sonra hanımlar hemen parmağıma sihirli bir halka yapıp buraya bir düğüm yapacağım ama önce kameramı netleştirmem gerekecek. Evet. Kameramı netleştirdikten sonra arkadaşlar buraya bir düğüm yapacağım ve üzerine toplam on tane olacak şekilde minik zürafalar yapacağım arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Hemen parmağımızdan halkamızı çıkardıktan sonra arkadaşlar kısa ipi parmağımla çekiştirerek tohumu büzüştürdüm ve bu şekle getirdim. Şimdi yapmamız gereken baştaki zürafaya batıp iğnemi baş kısmı, ipimi baş kısma getirmek olacak arkadaşlar. Şimdi sırasıyla her zürafadan olacak şekilde buralara toplam on tane zürafa yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncuyu yaptım arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken sırasıyla yine her aynı şekilde her zürafaya denk gelecek şekilde arkadaşlar bu şekilde batıp e, tohuma boru kısmını vermek olacak. Böyle motifi, daha doğrusu tohumu ikiye katladıktan sonra o boru şeklini yavaş yavaş oluşturacağız. Elimizden geldiğince e, küçük zürafalar yapmaya özen gösterelim ki tohumumuz da oldukça güzel ve gösterişli dursun hanımlar. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş boru kısmını oluşturmaya başladım. Bu şekilde toplam yedi sıra olana kadar borumu büyütmeye devam edeceğim. Bakın tohumun borusu oluşmaya başladı arkadaşlar. yedi sıra olana kadar devam ediyorum. Biraz daha büyütmem gerekecek.
Bu şekilde devam ediyorum. Hemen hemen bitmek üzere hanımlar. Bir iki tane daha zürafa yaptıktan sonra sayı olarak bakıp kontrol edeceğim. Hemen bir sayalım arkadaşlar. Bakın üst kısımdan bu şekilde sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı sıra olmuş. Bir sıra daha tamamladıktan sonra motifim yavaş yavaş bitmeye yakınlaşıyor. İnşallah. Hemen bir sayalım hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet, yedi sıra olarak tamamlamış bulunmaktayım. Şimdi burada size arkadaşlar püf noktasını göstereceğim. Bakın dışarıdaki yapılmış olan zürafaların iğnemi dış kısımdan olacak şekilde iç kısma doğru geçirip ipimi bu şekilde her zürafadan denk gelecek şekilde ilerleteceğim. Çünkü sonrasında bu benim e, tohumu büzerken e, sık bir şekilde büzmesinde bana fayda sağlayacak arkadaşlar. Bu şekilde her zürafadan olacak şekilde iğnemi dış kısımdan iç kısmı doğru tek tek geçirip ipimi bu şekilde aralarda götürmüş oldum.
Ve sonuncuyu da geçirip arkadaşlar tamamladım. Şimdi burada e, yapmamız gereken tohumumu bıraktım hanımlar ve bir makasa ihtiyacım var. Makas ucunu kullanarak arkadaşlar e, tohum yaptığım renkteki ipimi aldım elime ve makasın uç kısmını getirerek buraya e, sayı önemli değil, rastgele makasın ucuna ipimi doladım. Çünkü tohumumun iç kısmında kullanacağım bu tohumu. E, bu şekilde rastgele ipimi doladım. Yeterli olacaktır arkadaşlar. E, kestikten sonra sarı ipimi kenara koydum ve tekrar arkadaşlar tohumu elime alıp makasın ucundaki ipimi çıkarttıktan sonra hemen tohumun iç kısmına yerleştirip iğnemle iyice iç kısmına kadar yapmış olduğum ipimi yaptım ve arkadaşlar iğnemde takılı olan ipimi bu şekilde çekerek iyice büzdüm. Büzdükten sonra uç kısmında kalan hemen ipleri hanımlar keselim ve yakalım ki görüntü kirliliği olmasın. Ve bu şekilde arkadaşlar büzdükten sonra e, herhangi bir yerden tohumun batarak çift düğüm atıp buraya bir düğüm oluşturdum. Ve bu şekilde tohum şeklini verdim hanımlar. Gelelim uç kısmındaki kısa ipimizi. Bunu da yine aynı şekilde iyice büzüştürerek şu orta kısımdaki boşluğu kapatmış oldum. Yine aynı şekilde bunu da buradan kestim ve yakarak buraya yapıştırdım hanımlar. E, tohumum tamamlanmış bulunmakta. Bu şekilde bakın top şeklini verdim. Tohumlarım bu şekilde hanımlar tamamlanmış bulunmakta. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylık diliyorum. Umarım videom, videom sizlere fayda sağlamaktadır. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.